Konya'da programımıza konuk olan bir diğer isimse mesleğini başarıyla icra eden hukuk danışmanı Aslı Hanım.
Merhaba, hoş buldum. Ben Konya Barosu'na bağlı olarak avukat mesleğimi icra ediyorum. Yüksek lisansımı tamamladım bu süreçte. İcra iflas ve medeni usul hukuku alanında icra iadesi tezim mevcut. İcra iflas alanını çok seviyorum. Tabii medeni usul de bizim hukuk camiasının olmazsa olmazı. Aynı zamanda doktora çalışmasına devam ediyorum. Bununla ilgili de yine medeni usul alanında ilerleyeceğim. Çünkü hukuk disiplini içerisinde olmazsa olmaz bir alan olarak medeni usul hukuku hepimizin bildiği üzere bulunmakta. Durum bundan ibaret. Ben daha çok dediğim gibi miras hukuku, boşanma hukuku üzerine çalışmalarım var. Aynı zamanda mal rejimine ilişkin olmak üzere davaları yürütüyorum. İcra iflas alanında da tabii çalışmalar yapıyorum. Ağırlıklı olarak miras hukukuna ilişkin davalarım mevcut. Özellikle tabii iptal tescil, işte tenkis davaları, mirasla denkleştirme davaları gibi davalarla sıklıkla hemhal oluyorum diyeyim. Onun dışında boşanmaya ilişkin de çok fazla dosyam söz konusu. Onlarla da uğraşıyorum. Mal rejimine ilişkin olmak üzere de birçok dosyaya bakıyorum. İcra iflas alanında da yine aynı şekilde çalışmalarım mevcut. Boşanma davasında en çok ya da en hızlı sonuç alabileceğimiz bölüm anlaşmalı boşanma bölümü. Ama anlaşmalı boşanabilmesi için çiftlerin mutlaka bir yıl boyunca evli kalma şartları var. Eğer bu şartı taşımıyorlarsa anlaşmalı bir boşanma protokolü dahilinde hiçbir sebep bildirmeden sadece anlaşamıyoruz biz ama şu hususlarda anlaştık diyerek bir protokol sunup mahkemeye kısa sürede bir boşanma gerçekleştirebiliyor. Çünkü bir çekişme hususu yok. Ancak burada bilinen en büyük yanlış şu. Herkes bir yıl evli kalmazsam eğer sanki ayrılamam eşimden ya da boşanamam, böyle bir süreci takip edemem diye düşünüyoruz. Ama burada bir hataya düşüyor insanlar. Problem şu, biz bir yıl evli değilsek de, yani bir yıl olmamışsa 3 ay olmuş olabilir, 1 ay olmuş olabilir, 5 aydır evli olabiliriz, önemli değil. Burada bir çekişme hususu varsa, herhangi bir özel ya da genel sebebimiz varsa, özel sebepler tabii ki çok hani ayrı ayrı tanımlanmış ve ispatı biraz daha güç hususlar olması hasebiyle çok fazla karşımıza çıkmamakla birlikte genel boşanma sebepleri dediğimiz nedir? İşte biz anlaşamıyoruz, evlilik birliği temelinden sarsıldığı cümlesini çok duyarız. Bu sebebe dayalı olarak bir psikolojik şiddet olabilir, bu bir sosyal şiddet olabilir, ne bileyim birbirimizi iteklemişizdir, tartışmışızdır, çok büyük hakaretler etmişizdir. Bunların hepsini toplayın.
Bir sebep oluşturun ya da vardır böyle bir sebep. Ben artık bu adamla ya da bu kadınla birlikte olmak istemiyorum dediğinizde bir yıl şartı olmadan çekişmeli boşanma davası açabilirler taraflar. Şimdi evliliğin iptali tabii ki çok sık karşılaştığımız bir durum olmamakla birlikte iptal edilme şartları da çok sıkı kanuni şartlar olarak. Taraflardan bir tanesinin evliliğin işte baştan itibaren hükümsüz olduğunu ispat etmesi durumunda elbette evlilik iptal edilebilir. Ne olabilir mesela bu? En başta taraflardan bir tanesinin akıl sağlığı yerinde değildir. Evlenmeye engeldir zaten akıl sağlığı. Biliyorsunuz hani hepimizin duyduğu ve bildiği bir şeydir bu. Eğer evlenmeden önce bir akıl sağlığı ile ilgili gerçekten bir sıkıntısı varsa taraflardan herhangi birinin, bu kadın da olabilir, erkek de olabilir. Çok sık karşılaştığımız bir şey olmamakla birlikte evet evliliğin iptali de söz konusu olabilir. En büyük sıkıntımız şu aslında, boşanma davası bitmeden zaten mal rejimi tasfiyesine geçilemiyor. Genellikle taraflar boşanma davasıyla birlikte mal rejimi davasını da açmış oluyorlar. Yani mal rejimi davasını açmaktaki kasıt şu, taraflardan herhangi bir tanesinin üzerine kayıtlıysa mallar ya da ikisinin ortak da olabilir tabii ki, bunları bilemiyoruz. Taraflardan birinin üzerine kayıtlı olan malları kaçırmasın diğeri diye hemen boşanmayla birlikte iki davayı birden açıyoruz ve diğerinin üzerine tedbir koydurarak işte bunların satılmasına engel oluyoruz. Ama ne zamana kadar bekliyoruz? Tabii boşanmanın kesinleşmesine kadar bekliyoruz. Boşanmanın kesinleşmesine ilk derece mahkemesi karar verecek. Taraflar belki istinaf edecekler, bir üst mahkemeye taşıyacaklar, orası karar verecek. Akabinde Yargıtay aşamasını görecek en üst mahkemedir Ankara'daki. Yargıtay aşamasından da geçtikten sonra eğer tamamsa artık her şey, boşanma kesinleşmiş olacak ve o tarihten itibaren artık mal rejimi dosyası ile ilgili işlem yapılmaya başlanacak. Evlendikten sonra eşlerden herhangi bir tanesine babasından, annesinden, dedesinden bir miras kaldı diyelim. Miras kalan her türlü taşınmaz, taşınır, bunların her biri de bizim kişisel malımızdır. Ve bu kişisel malı biz aslında dilediğimiz gibi tasarruf edebiliriz. Adı üzerinde benim kendime ait malım demek. Ben bununla bir edinilmiş malda kazanabilirim. Ne yapabilirim? İşte eşimle birlikte bir ev almak istiyoruzdur. Bana bir arsa kalmıştır. Ben o arsayı satarım. O arsanın parasıyla o evin alınmasına katkıda bulunurum. İşte mal rejimi hesabı yapılırken de benim yapmış olduğum kişisel katkı da orada ayrıca hesap edilir ve o bana tekrar iade edilir. Boşanma davası eğer anlaşmalı boşanma davası şeklindeyse, yani taraflar bir yıldır evliyse, şartımız bu, bir yılı doldurmuşlarsa o zaman kendi aralarında nafaka hususunda, çocuk varsa çocuğun velayetinin kimde kalacağı hususunda, nafaka hususu dediğim hem kadına verilecek nafaka olabilir, erkeğe verilecek nafaka ve çocuk varsa çocuğa verilecek nafaka hususunda anlaşacaklar. Mal rejimi hususunda anlaşacaklar. Eğer edindikleri bir mal varsa bunları nasıl paylaştıklarını anlatacaklar bir protokol düzenleyerek. Aynı zamanda Nedir başka? Bir de zinet alacakları diyoruz biz. Onu da çok sık duyarız. <laughs> Zinet alacağı, işte düğünde takılan takılar neler? Bazen bizim burada çok fazla vardır mihir senedi alacağı. Buna ilişkin olmak üzere alacaklarımızı aldık ya da vazgeçtik gibi cümlelerle bir protokol düzenlenir. Bu protokol doğrultusunda anlaşmalı boşanma, yani biz artık anlaşamıyoruz ve birlikte şu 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 hususlarda anlaştık deriz mahkemeye ve bu süreç ne kadar sürer? Bazen bir hafta, mahkemenin yoğunluğuna göre, gün alma zamanına göre, bazen 15 gün, bazen bir ay, 45 gün arasında değişen süreçlerde boşanma gerçekleşir. Boşanmanın gerçekleşmesi tabii duruşma sırasında tarafları hakim anlaşmalı boşanma sırasında dinler ve boşanma protokolünde yazan hususlar konusunda anlaşıp anlaşmadıklarını onlara bizzat tekrar sorar. Ve akabinde evet tamamsa her şey, bir eksik yoksa bununla ilgili boşanmalarına karar verir ama tabii boşanma süreci bununla birlikte bitmiş sayılmaz. Çünkü bir gerekçeli karar aşaması vardır. Hani bunlar tabii usulü işlemler. Artık gerekçeli kararlar tebliğ edilir. Tebliğ edildikten sonra yasal süreler tamamlandıysa artık boşanma kesinleşir. En hızlı boşanma anlaşmalı boşanmadır yani. Ama çekişmeli boşanma dediğimiz zaman çekişme konusu her neyse bir aldatma olabilir, şiddet olabilir, psikolojik şiddet olabilir, sosyal şiddet olabilir. Bunların her birinin tek tek tahkikat aşamasında araştırılması gerekir. Kim hangi delile dayanmışsa o delillerin tek tek toplanması gerekir. Bütün deliller toplandıktan sonra artık tamamdır dosya dediğinde hakim bununla ilgili karara var. Ama süreç tabii yine bununla bitmez. Çünkü taraflardan bir tanesinin beğenmediği mutlaka bir şey olacak burada. Niye? Çekişme var ortada. Birisi ispat etti ya da birisi edemedi, ispat edemedi. Doğal olarak bir istinaf aşaması önümüze. Maalesef şu anda dosyalardaki, özellikle boşanma dosyalarındaki yoğunluktan kaynaklı olmak üzere istinaf mahkemesinde de giden boşanma davalarımızın süreçleri 1-1,5 yıldan önce sonuçlanmıyor. O da bitti ama yine bitmedi süreç. Bizim bir de Yargıtay aşaması var. 1,5-2 yılda orada beklemeyle geçiyoruz ve toplamda bir 5 yıl bulan bir süreç var. Ve eşler maalesef kanun maddesindeki boşanmak istemelerine rağmen anlaşamadıkları ne var? Maddi manevi tazminat olabilir, nafaka olabilir, çocukların velayeti olabilir. Sadece bu hususları istinaf etmeleri ya da Yargıtay'a taşımalarına rağmen boşanmaları kesinleşmiyor ve insanlar yıllarca yeni bir yaşantı kuramıyorlar kendilerine. Başka bir insanla görüşemiyorlar çünkü boşanma gerçekleşmediği için sadakat yükümlülüğü hala devam ediyor. Yani insanların yaşadığı en büyük sıkıntılardan bir tanesi de bu. Aslında orada boşanmanın ferileri dediğimiz maddi manevi tazminat, nafaka, velayet hususu, bu hususlar istinaf edildiğinde, üst mahkemeye taşındığında boşanmanın direkt kesinleştirilmesi ve hususlarda aslında incelemenin yapılması gerekirken maalesef boşanmaya bağlandığı için bunlar hepsi birlikte tekrar incelemeye gidiyor ve tabii tarafların mağduriyetine yol açıyor bu durum. Türkiye'nin birçok yerinde İstanbul, Ankara, Afyon, Bursa, aklıma gelenleri sayayım. Neresi var? Antalya, aynı zamanda Hatay, bu bölgelerin hepsinde dosyalarım mevcut. Bunlara zaman olduğu takdirde fiziki olarak gidip katılmak suretiyle işlemlerini tabii ki yürütüyorum, duruşmaların, ama zaman olmadığında da birçok yerde artık hepinizin de bildiği üzere ev duruşmalar başladı. Bununla alakalı olmak üzere işte oturduğumuz yerden duruşmaya katılma şansımız da olabiliyor. O yüzden şehir dışı duruşmaları da bu şekilde halletmiş oluyoruz. Hem zamandan tasarruf hem maddi olarak müvekkili de hani böyle bir yol harcamasından kurtarmış oluyoruz. Bu hususta yine danışmanlıklarımız devam ediyor. Aynı şekilde dava almaya da devam ediyoruz.